Bir hoca "Biz sana kitabı verdik" ayetine atfederek Muhammed Aleyhisselam'ın direkt Allah'tan vasıtasız vahiy aldığını anlattı, öyle mi? Kitabı sadece Muhammed Aleyhisselam'a mı verdi? Yani herkese kitap verdi. Mesela Ali İmran 81. ayette ne diyor? Ve ahadallahu mithâkan nebiyyin. Allah nebilerden kesin söz aldığı zaman onlara şöyle dedi. Lein ateytukum min kitabin ve hikmet. Size kitap ve hikmeti verirsem. Demek ki bütün nebilere. Bunu vermenin yolu ne? Bunun yolunu da Allahü Teala Cin suresinin son ayetlerinde şöyle anlatıyor. Ve la yuzhiru ala gaybihi ahada. Allah gaybına kimseyi mazhar etmez. Yani gaybını kimseye açmaz. İki türlü gayb vardır. Birisi göreceli gayb bize göre. Mesela şu anda benim ayaklarımda ne olduğunu biliyor musunuz? Ayakkabı var mı yok mu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ama ben biliyorum, değil mi? Size göre gayip, bana göre değil. Sizin içinizde olan, herkesin içinde olan ona göre gayip değil ama bize göre gayip. Bir de bilemeyeceğimiz bir sürü şeyler var. Sayısız. Onlar bize göre gayip ama Allah'a göre değil. İşte Allah gaybını kimseye açmaz. İşte Levh-i Mahfuz'daki ayetler indirilen hepsi öyle. İlla men irtada min rasul, razı olduğu Rasul hariç. Peki Resul'e gaybını açıyor. Nasıl açıyor? Fe innehu yesluku min beyni yedeyhi ve min halfihi rasada. Bu defa o Resul'ün çevresine gözcüler dikiyor. Resul de onları görüyor, melekleri. Gözcüler olarak çevreye dikiyor. Niye? Çünkü İblis ne demişti? Doğru yolun üstünde oturacağım. Resulullah'ın, bütün Resullerin vahiy alması da doğrunun en doğrusu. İblis orada bir şeyi karıştırırsa çok büyük başarılı olur. Onun için melekler tam bir koruma çemberine alıyorlar onu. Liyaleme, o Resul bilsin ki en kad ebleğu risalati rabbihim, bu gelen melekler Rabbinin gönderdiği mesajları getirdiler. Allah'ın ayetlerini getirdiler diye kesin şey yapsın. Yani çünkü bütün Resullere de şeytanlar şey yapabilirler, vesvese verebilirler. Çünkü gene bir ayet-i kerimede diyor ki ve mâ erselnâ min kablike min rasûlin ve lâ nebiyyin illâ izâ temennâ elkaş şeytânu fî umniyetihi. Senden önce gönderdiğim hiçbir Resul ve Nebi yok ki bir şeyi temenni ettiği zaman şeytan onun kalbine bir vesvese sokmasın. Feyensehullahu mâ yulkiş şeytan. Arkasından Allah o şeytanın attığını giderir. Sümme yuhkimullahu ayatihi. Sonra Allah ayetlerini sağlamlaştırır. Şimdi işte bunlar yani bize olan o şeytan vesvesesi onlar içinde olduğundan emin olması lazım ki gelen Allah'ın sözüdür. Ondan dolayı Allah bir çevreye koruma ordusu şeklinde melekleri yığıyor. لِيَعْلَمْ اَنْ قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ.
Bu melekler Allah'ın emirlerini, yasaklarını getirip bana ulaştırdılar. Ve ahata bimâ ledeyhim, kendini meşgul eden hiçbir şey olmadığı için onların ellerindekini getirdiklerini iyice kavrasın. Ve ahsa kulle şeyin adet, her şeyi böyle tek tek sıraya, en ayrıntısına kadar her şeyi bilsin diye böyle yapmıştır Allah. Dolayısıyla burada Allahü Teala bu işin usulünü ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Ama siz saptırmak isterseniz saptırırsınız. Neden biliyor musunuz? Bakın bu ayete meal verdim. Bugün çok iyi Arapça bilen arkadaşlarımız ve Arap arkadaşlarımızla burada bir sohbet yaptık. Yani hem Türk çok iyi Arapça biliyorlar, hem Arap kendi dillerinin kurallarını çok iyi biliyorlar. Böyle bir, zaten biz de biliyorsunuz çok sayıda ilim adamı çalışıyor Allah'a şükür. Şimdi şuradan bakın, yanlış meal verdiklerinden hiç şüphem yok. Daha önce bakmadım ama kesinlikle doğru meal vermemişlerdir. Şimdi şuradan okuyacağım. Bak benim söylediğimle bunların arasında ki farkı göreceksiniz. Diyor ki ancak o gaybı bilendir, hiç kimseye gaybını bildirmez. Ancak seçtiği rasuller başka, onlara bildirir. Fakat o rasulün önünde ve arkasında gözetleyici melekler yürütür ki, orada melekler yürütüyor, bak dikkat edin. Rasulün önünde arkasında melekler yürütüyor. Peki yürütür. Halbuki kuşattığından bahsediyor Allah, yürütmeden değil. Kuşattı. Kuşatma ahata, önden arkasından sevk eder diyor böyle. Yani şey yapar. Neyse yürütür ki, peki tamam, Rasullerin, Resulü tekilden çoğula getirdi. Rasullerin Rablerinin vahiylerini tebliğ ettiklerini bilsin. Böyle bir saçmalık yeryüzünde var mı? Bakın Allah melekleri yürütüyormuş ki orada. Allah'ın vahyini tebliğ ettiğini Allah bilsin. Tövbe estağfurullah. Ya bu adamlar buraya bu manayı verirler. Allah'ın bilgisiyle ilgili ayetlere de ortaya çıkarsın bilmem ne saçma sapan manalar verirler. Bugün işte Arap arkadaşlar ya bu anlam bu mana bütün tefsirler böyle vermiş ha. Bu ayete böyle bir mana verilebilir mi demiyorum dedim. Bu ayete bu manayı vermenin trilyonda bir ihtimali var mı dedim. Bir düşün bakayım. Hayır, mümkün değil. Ya dil mil dinledikleri yok. Ondan sonra ya siz ayetleri bu hale getirdiğiniz zaman bir sürü insan da kalkıyor ya bu Allah'ın kitabı mı diye ciddi ciddi şüphe ediyor ya. Ondan sonra Allah onların her halini kuşatmış. Her şeyi inceden inceye sayıp dökmüştür. Ne oldu yani? Ne manası oldu? Sanki bunu bilmeyen mi var? Yani bak diyor ki bilmesi gereken o Rasuldür. Gelen melekler Allah'ın sözünü bana tebliğ ettiği diye emin olsunlar. Yoksa şeytan vesvesesi karışmasın. Şeytan vesvesesi karışmadığı için iyice kavrasın, ayrıntıya kadar anlasın gelen ayetleri. Bak şimdi hiç problem yok değil mi?